Haberler nokta com'dan herkese sevgiler. Narin Güran davasının üçüncü günündeyiz. Duruşmada bugün Enes Güran'ın avukatı Mustafa Demir ve anne Yüksel Güran dinlendi. Diyarbakır'da gerçekleşen duruşmayı Haberler nokta com Genel Yayın Yönetmeni Avukat Bedia Teymur ve Avukat Burak Evci yakından takip ediyor. Burak Bey, üçüncü gününde duruşmada neler oluyor?
Evet. Evet, bu celse dinlenilmeyen üç tanık dinlenilmişti ve diğer sanıklar ve avukatları ifadelerini vermişlerdi. Savunmalarını yapmışlardı. Bugün anne Yüksel Güran dinlenildi. Saat dörde kadar mahkemeye ara verildi. Aradan sonra anne Yüksel Güran'ın avukatları esas hakkında savunmalarını yapacaklar. Ve bugün karar çıkacağını düşünüyoruz.
Peki Burak Bey, sadece H T S kayıtlarına dayanarak ceza verilebilir mi?
Yargıtay kararlarına göre sadece H T S kayıtlarına dayanılarak ceza verilmesi mümkün değildir. Fakat e, dosya kül halinde değerlendirildiğinde dosyaya giren adli tıp raporları, kriminal büro raporları ve yine daraltılmış baz istasyonu raporları ve diğer deliller göz önünde bulundurularak bir karar verilmesi mümkündür.
Peki bugün bir itiraf gelmesini bekliyor musunuz?
Dosyada genel gidişata bakılırsa bugün herhangi bir itiraf gelmesi mümkün gözükmüyor. Dün dinlenilen ve önceki gün dinlenilen sanıklardan ve tanıklardan herhangi bir itiraf gelmediği gibi bu celse dinlenilen üç tanıktan özellikle suça sürüklenen çocuk R A bakımından bir itirafta bulunacağı, doğruları söyleyeceği düşünülüyordu. Fakat ondan da herhangi bir itiraf gelmedi bu noktada ve diğer Çoban Ağa da kendisinde sorulan sorulara yanıt vermekle birlikte ondan da bir itiraf gelmedi.
Peki karar verildikten sonra bir itiraf gelebilir mi?
Şimdi dosyada tanıklar ve sanıklar ağız birliği yaparak bütün atılı suçlamaları reddettiler ve daha önce vermiş oldukları ifadeleri defalarca yalanladılar ve şu anda redde dayalı bir savunma yapıyorlar. Fakat sanıklar kendilerine verilecek olan cezalarla karşı karşıya kaldıkları takdirde ve bu cezaların oranları da yüksek olması halinde gerçeklerle yüz yüze geleceklerdir ve karar verme sürecinden sonra da itiraflar gelebileceğini düşünüyorum.
Burak Bey, delil yetersizliğinden dolayı beraat verilebilir mi?
Dosyada sanıkların yapmak istedikleri zaten bu. Olay aydınlatılamadığı ve olayın faillerinin ortaya çıkartılamadığı için net bir şekilde sanıklar delil yetersizliğinden dolayı beraat almaya çalışıyorlar. Fakat dosyadaki tüm deliller değerlendirildiğinde D N A raporları, adli tıp raporları, kriminal raporları, H T S kayıtları ve daraltılmış baz istasyonu raporları hepsi birlikte değerlendirildiğinde bu dosyada sanıkların delil yetersizliğinden dolayı beraat almaları biraz zor görünüyor.
Teşekkürler. Burak Bey, son olarak bu celsede dinlenen tanıkların yargılanma bakımından olumlu bir katkıları oldu mu?
Dinlenilen tanıkların Yargılama bakımından olumlu bir katkıları olmadı. Onlar da adeta hafızalarını kaybetmiş gibi diğer tanık ve sanıklar ne dediyse onlarla aynı güzergahta yanıtlar verdiler ve kendilerinden itiraf bekleniyordu. Özellikle suça sürüklenen çocuk Rea ve Çoban tarafından verilecek ifadelerin dosyada konuları aydınlatacağı düşünüyordu ama bununla alakalı da herhangi bir gelişme olmadı. Dolayısıyla onların vermiş oldukları beyanların da dosyanın aydınlanmasına çok bir katkısı olmadı.
Burak Bey, milyonlar bu soruyu merak ediyor. Bugün artık dava sonuçlanacak mı?
Evet, davada bugün karar verilecek ve dosya karara bağlanacak. Yani bugün eğer geç vakitlere de kalsa mahkeme karar verecek.